Bu eğitim videomuzda sizlere BulutPress'te var olan ve bütün kullanıcılarımız tarafından ücretsiz olarak kullanılabilen arama motoru optimizasyonunun önemli bir konusu olan URL yönlendirme servisinin ne olduğunu ve nasıl kullanılacağını anlatmak istiyorum. URL yönlendirme özetle artık yayında olmayan, var olmayan veya taşınmış bir sayfanın ziyaret edildiğinde, arama motoru veya ziyaretçiler tarafından ziyaret edildiğinde sizin tercih ettiğiniz başka bir sayfaya yönlendirilmesi işlemidir. Bu ne işe yarar? Şimdi örnek olması için tüm sayfalara tıklayarak artık kullanmayacağım eski bir sayfa oluşturmak istiyorum. Buraya da eski bir sayfa adını verdim ve şu anda eski sayfamızı yarattık. Şu anda bu eski sayfaya geldim. Artık ben bu sayfayı kullanmak istemiyorum. Daha önceden vardı, sileceğim veya başka bir adrese taşıyacağım veya tavsiye etmesek de buradaki URL kısmını değiştirmek istiyorum. Her şartta artık bu sayfa yayından kalkmış olacak. Peki bir sayfa var olmadığında, gerçekte olmadığında ne ile karşılaşırız? BulutPress yönetim panelinize girdiğinizde arama motoru optimizasyonuna girin. Sol alt köşede URL yönlendirme servisini göreceksiniz. Eğer kapalıysa destek talebi oluşturarak bizden açmamızı isteyebilirsiniz. URL yönlendirme servisine ilk geldiğinizde bu ekranın boş olduğunu görürsünüz. Şimdi burada eski bir sayfamız var. Bu sayfa hala yayında. Bir de olmayan bir sayfaya gidelim. Olmayan bir sayfaya gittiğimiz zaman neyle karşılaşırız? Olmayan bir sayfa. Gördüğünüz gibi 404 sayfa bulunamadı hatasıyla karşılaşırız. Sonra burayı yenilediğim zaman burada gördüğünüz gibi olmayan bir sayfaya tıklandığını ve bunun aslında hiçbir yere gitmediğini görüyoruz. Buraya her girildiğinde ziyaretçi veya arama motoru bu sayfaya her girdiğinde 404 sayfa bulunamadı uyarısıyla karşılaşır. Gerçekte hiçbir zaman var olmayan bir sayfaysa ve bunu hiçbir yere yönlendirmek istemiyorsak, bu sayfanın bize bir faydası yoksa o zaman bunu rahatlıkla silebiliriz. Çünkü hiçbir yere yönlendirmek istemiyoruz. Bunu sildim. Peki gerçekte var olan bir sayfayı ziyaret ediyorsak ve onu yayından kaldırdıysak, örneğin burada gördüğünüz eski bir sayfa diye sayfa oluşturmuştum ve bu sayfayı yayından kaldıralım, yani silelim. O zaman ne olacak?
Eski bir sayfaya geldim. Sayfayı sil düğmesine bastım. Sayfayı sildim. Artık böyle bir sayfa yok. Eğer ziyaretçi bir şekilde bu bağlantıya tekrar ulaşırsa, ki bu bağlantıyı size başka bir web sitesi vermiş olabilir, kendi web siteniz içinden bu sayfaya link vermiş olabilirsiniz. Pek çok yoldan bu sayfaya ziyaretçi veya arama motoru girmek isteyebilir. Bu durumda ziyaretçi bu sayfaya girdiğinde tahmin edebileceğiniz gibi 404 sayfa bulunamadığı uyarısıyla karşılaşır. İşte bu senaryoda bizim mutlaka bu sayfayı web sitemizin içinde yer alan o eski sayfayla en alakalı olabilecek sayfaya yönlendirmemiz gerekir. Çünkü 404 sayfa bulunamadı ekranı zaman içerisinde arama motorunun bu sayfayı indekslememeye başlamasıyla sonuçlanır. Bunun yerine biz eğer bu eski bir sayfa adlı sayfaya en yakın başka bir içeriğe bunu yönlendirirsek, o zaman bu sayfanın rankinginden, yani değerinden de faydalanmaya devam etmiş oluruz. Şimdi artık yayında olmayan bu sayfaya ziyaret ettiğimize göre tekrar bakalım yönlendirme servisine. Gördüğünüz gibi eski bir sayfa buradan referans alarak bir defa hit tıklanarak şu kadar süre önce sistem tarafından oluşturulmuş. Tekrar girdiğimde veya tekrar girdiğimde birkaç defa sayfayı yeniliyorum. 4-5 defa girdim. Burada da sayfayı yeniledim. Hit 2 olduğunu görüyorum. Çıkalım. Bu sayfaya her ziyaret edildiğinde şöyle buradaki hitin arttığını göreceksiniz. Bu da bu sayfanın, yani var olmayan bu sayfanın sürekli talep gördüğü anlamına gelir. Bu da az önceki senaryomuzu doğruluyor. Mutlaka bu sayfanın doğru bir yere yönlendirilmesi lazım. O zaman bu sayfaya giriyorum. Bu sayfaya en yakın olan yönlendirilmesini istediğim yere, örneğin buraya yönlendirme yapmak istiyorum. O zaman adresin tamamını kopyalıyorum. Sonra yönlendirmek istediğim yere to yazan kısma bunu komple yapıştırıp Enter tuşuna basıyorum. Şu anda URL yönlendirmesi başarılı. Hepsini listele dediğimiz zaman eski bir sayfaya giren kullanıcıların yeni sayfamıza yönlendirileceğini görebiliriz. Şimdi deneyelim. Sayfayı yenilediğimde artık o eski sayfanın yeni URL'ye yönlendirildiğini görüyoruz.
Eğer hiç emin değilseniz, tam olarak nereye yönlendirileceğinden emin değilseniz direkt onu ana sayfaya da yönlendirebilirsiniz. Örneğin burada URL yanlış yazılmış olabilir. URL yanlış yazıldığında da illaki yönlendirme yapmamız gerekmez. Sayfayı yenilediğimde bakın URL'yi yanlış yazdığımda boşları listele dersem bu URL'yi gönül rahatlığıyla silebilirim. Bazen de internette bazı botlar web sitenizde tarama yaparlar. Örneğin admin gibi, WP gibi aslında hiç var olmayan başka içerik yönetim sistemlerinin veya yönetim panellerinin olmayan yönetici adreslerine girmeyi denerler. Bu çok sık karşılaşılan bir durumdur. Burada ekranda sürekli bu tip şeyleri göreceksiniz. Bunları sürekli sildikçe yenilerinin geldiğini görebilirsiniz. Sürekli silersiniz ve yeniden gelir. Bunun tekrar tekrar karşılaşmamak için kolaylıkla ana sayfaya yönlendirebilirsiniz. Ana sayfaya yönlendirmek için direkt slash işaretini koyup enter tuşuna basabilirsiniz. Aynı şekilde bunu da slash işareti koyup enter tuşuna basabilirsiniz. Bu sayede o sizin sayfanızda tarama yapan botların sürekli girdiği o standart bilinen adreslerin de otomatik olarak yönlendirilmesini sağlamış olursunuz. Burada amacımız mümkün olduğu kadar 404 hatası görmek yerine, yani ziyaretçimize sayfa bulunamadı yazısı göstermek yerine mümkün olduğu kadar doğru sayfaya ziyaretçiyi ve arama motorunu yönlendirmemiz gerekir. Bu sayede crawl budget dediğimiz tarama bütçesi, yani arama motorunun size ayırdığı kaynak israf edilmemiş olur. Web sitenizin değeri artar. Aynı zamanda ziyaretçilerinize de iyi bir kullanıcı deneyimi sunmuş olursunuz. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.